Hocam öncelikle e, sistemi yapmak için yine Antigravity'yi kullandım. E, sağdaki yapay zeka kısmından istediğim kısıtları ve uygulamamın gerekli fontlarını falan hepsini belirterek e, dosyalarımı oluşturdum. Index, script ve style şeklinde. Kodlarım bu şekilde. Yayınlamak için başka bir host sayfası kullanmam gerekti. Onu göstereceğim şimdi. Ee, öncelikle GitHub'a oluşturduğum dosyaları yükledim. Şu şekilde index, script ve style e, kodlarım gözüküyor. Daha sonrasında başka bir host hesabı kullanmam gerektiği için bunu yine yapay zekadan bul- buldum. Vercel önerdi. Vercel'i yine GitHub bağlayarak e, kullanıyorum. Yüklediğim dosyaları e, GitHub, GitHub hesabımı Vercel'e bağlayarak e, burada görmemi sağlıyor. Burada da gerekli kaynak kodlarını yazarak e, web sayfamı yayınladım. Lazım. Arayüzü bu şekilde. Ee, burada öncelikle hesabımı oluşturuyorum. Ben hesabımı burada oluşturmuştum. O yüzden giriş yapalım. Öğrenci numarası, ad soyad girerek kayıt oluşturuluyor. Bu şekilde giriş yapabiliyorum. Burada üniversite kampüsünde ASÜ Market'teki olan e, kafe veya restoranlar gözüküyor. E, sistemin amacı öğrencilerin e, mağduriyet yaşamaması için, beklememesi için öncesinden e, paket alabilecekleri veya masalarına gelebilecekleri, gelebilecekleri siparişleri önceden oluşturmak. Bu kampüste olan tüm işletmeleri ekledim bu şekilde. Fiyatları da görebiliyor. Sepetime istediğim ürünleri ekleyeyim. Sepetim bu şekilde gözüküyor. Masa veya paket şeklinde siparişimi oluşturabiliyorum. Siparişi onayladım. Şimdi çıkış yapalım ve North Cafe girişi olarak girelim ve siparişimiz yansımış mı görelim. Evet, bu şekilde e, verilen siparişler ve kimin verdiği gözüküyor. E, sipariş durumu ben buradan hazırlayabiliyorum. Uygulamam bu şekilde.